Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bazen sabah uykudan kalktığınızda dahi göz kapaklarınız yarıya kadar kapalı olabiliyor. Kendinizi uyuduğunuz halde dinlenememiş hissediyor olabilirsiniz. İşe gittiğinizde iş yerinde, okula gidiyorsanız derslerde ağır bir yorgunluk ve uyuma isteği hissediyor olabilirsiniz. Evde otururken hiçbir şey yapmama isteği sizin hayatınızı olumsuz etkiliyor olabilir. Yapmak istediğiniz işleri de mecburiyetten yaparak hem yaptığınız işlerden keyif almama hem de yaptığınız işlerde başarılı olamama durumları söz konusu olabiliyor. Gün içerisinde ve özellikle öğleden sonra göz kapaklarınızın ve çenenizin yer çekimi kuvvetine karşı koyamadığına şahit olmuşsunuzdur. Böyle durumlar kendinizi bitkin, halsiz ve yorgun hissetmenize sebep olmuştur. Mutlu olduğunuzda, kendinizi mutlu hissettiğinizde göz kapaklarınız açılır. İnsan beyninde bulunan nöronlar gözlerle ortak bir iletişim halindedir. Gözlerin bakış şekli yorgun, neşeli veya üzüntülü ise nöronlar anında harekete geçerek bakış şeklini hislere döndürür ve o hissettiğini duygu olarak size yaşamanızı sağlar. Kendini yorgun hissettiğinde gözler yani göz bebekleri aşağı doğru bakmaya başlar. Göz kapakları düşer. Belki fark etmeyebilirsiniz ama başınız öne doğru eğilmeye, çeneniz gevşeyerek aşağı doğru sarkmaya başlar. Ve bu durum tamamen bakışlarla alakalıdır. Her ne kadar kendinizi toparlamaya çalışsanız da var olan yorgunluk ve halsizlik hissini bir türlü atamazsınız. Bu şekilde devam eden bir bedenle ve bu şekilde devam eden zihin yapısıyla çok sağlıklı kararlar alamayabilirsiniz. İnsanın uyanıklık ve dinç olma hali gözlerin konumuyla ilgilidir. Kendinizi yorgun bir enerjide hissettiğiniz anda kafanızı biraz yukarı kaldırarak gözlerinizle gökyüzüne veya tavana 15 saniye kadar bakmanız durumunda uyku halinin dağıldığını, yorgunluk hissinin ortadan kalktığını, rahatlıkla odaklanabileceğinizi fark edeceksiniz. Başınızı yukarı kaldırarak gökyüzüne veya tavana baktığınızda göz kapaklarınız daha da yukarıya kalkacak ve gözlerinizin o bölgesinden oksijen ve gün ışığı girecektir. Bir evin penceresinin panjurları kapalıysa o eve güneş ışığı girmez. Güneş girmediğinde ise yorgunluk, uyku hali, odaklanamama gibi durumlar kaçınılmaz olur.
Aslında yaptığınız her hareketin bedensel, düşüncesel olarak beyninizin size mesaj göndermesi demek oluyor. Bu mesajlar okunamadığında ya da bu mesajları anlayamadığınızda hayatınız biraz daha zor hale gelebiliyor. Hemen hemen herkes cep telefonu kullanıyor. Cep telefonu kullanırken genelde telefon aşağıda, gözler yukarıda oluyor. Bu durum kafanın ön tarafa eğilmesi ve göz kapaklarının olması gerektiği yerden daha aşağıda olmasını sağlıyor. Aşağıya inen göz kapakları sayesinde gözün üst bölgesinden oksijen ve güneş ışığı alan bölgede kapanmış oluyor. Beyindeki nöronlar hemen faaliyete geçerek çok yorulduğunu, artık uyuman gerektiğini bildiriyor. Daha uyanık, daha dikkatli, daha aktif olabilmek için başınızı hafifçe yukarı kaldırarak gökyüzüne veya tavana 15 saniye boyunca bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.